De tabii hocam çok kendi ürünleri konusunda çok cimri davranıyor. Yani bir şey söylemiyor. Ama ben evet, bana ulaşan çok insan oluyor.
Kendisiyle ilgili hocamız çok mütevazı biliyorum ben.
Yani işte ben o doktor moktor değilim ama sürekli yönlendiriyorum.
Ve Türkiye'de çok önemli insanların da doktoru, hekimi, onu da biliyoruz ama
Evet. Yönlendiriyorum sürekli. Yani ben doktor değilim. Onlara diyorum ki ben sizi yönlendiririm sadece. Açelex diye ve Açelex diye bir şey var. Böyle diğer yanına eklemeler yapılmış.
Evet.
Diğer otlarla takviye edilmiş bir şeyi var. Yani destek ürünü var.
kapsüllü
Destek ürünü. İlaç demiyor zaten. İlaç başka bir şeydir.
değil, değil.
Bu destek ürününü mesela doktorların verdiği ilaçlar yanında bu Açelex'i kullananların %90'ında netice alınıyor. %90'ında.
Evet, yani
İnşallah vallahi,
Evet.
bu süreç için
inşallah hocam.
Evet.
Çünkü mesela ben de çok bitki çayı falan içemem.
gerçekten
Öyle kapsül içmesi daha kolay geliyor.
Kapsül çok iyi. Evet.
çok çok faydalı bir bitki ve o ilacın, hocam bahsettiği o ürünün içerisinde ana malzemelerden birisi bu. Sadece onun hazırlanması, belki de hani ulaştığınız bir risk olabilir.
Siz boşuna civan perçemi, civan perçemi demiyorsunuz vallahi, değil mi?
Kesinlikle demiyorum ve çok ciddi.
Bir tane çocuğunuz olsa adını Civan koyun bence hocam. <laughs> O kadar severek içten söylüyor ki bunu.
Evet.